Bir süper kahraman olsaydınız hangi süper özelliğe sahip olmak isterdiniz? Ya da sizin süper özelliğiniz hangisi? Tarzda test ve anketlerine mutlaka denk gelmişsinizdir. Bu test ve anketlerde hemen hemen her zaman olan seçeneklerden biridir uçmak. İnsanoğlu tarihte var olduğundan beri yıldızları, gökyüzünü incelemiş ve kuşların özgürce hareketlerine imrenerek bakmıştır hep. Teknolojinin gelişmesiyle ve uçmanın, en azından bir cihazla uçmanın artık hayalden ulaşılabilir bir gerçekliğe dönüşmesiyle birlikte artık insanoğlu tarihi bir başarım kazanmış ve gökyüzündeki kanatlı canlıların arasına heybetli makinelerle süzülmenin keyfine varmıştır. Çoğu çocuk gibi ben de büyüyünce ne olacaksın sorusuna bir dönem hep pilot olacağım yanıtını vermişimdir. Bilgisayarın oldukça lüks ama Atari'nin daha ulaşılabilir olduğu zamanlarda Sky Destroyer adında bir uçak oyununu çokça severdim ben de. Ardından bana da bir bilgisayar alınıp oyun dünyasına adım attığımda bir gün mahallemizin CD'cisine gidip uçak oyunu var mı abi diyesim gelmiş ve Flight Simulator 2002 ile eve dönmüştüm. Oyunu yüklemiş ve kendime bir uçakla başlangıç yeri seçerek başlamıştım. Ama o da ne? Uçağı bir türlü kaldıramadım hatırlıyorum. W tuşu, ileri ok tuşu yok, olmuyordu. Bir yerlerde bir hata yapıyor olmalıydım. Tabi o zaman yeterli İngilizcem de olmadığı için bir tutorial varsa bile bana çok bir anlam ifade etmiyordu. Ben de kalan tek yöntemi seçmiş ve bütün tuşlara sırasıyla basmaya başlamıştım. Evet, sonunda bir şekilde freni indirdim, gaz vermeye başladım uçağıma. Ardından birkaç deneme sonunda uçağı kaldırabilmiştim. Uçak kalkmıştı kalkmasına da nereye gidecektim? Sonuçta bir savaş oyunu değildi. Benim de bir amacım olmalıydı. Yine uzun uğraş ve denemeler sonucu haritayı kullanmayı da öğrenmiş ve kendime uçağı indirebileceğim bir havaalanı bulmuştum. Ancak uçağı indirmek hiç de kolay olmamıştı. Sanırım birkaç deneme sonrasında sıkılıp bırakmıştım bu oyunu ve o zamanlar daha çok zevk aldığım ilerlemeli savaş oyunlarına geri dönmüştüm. Aradan yıllar geçmiş ve Flight Simulator X piyasaya sürülmüştü. Tabii ki artık bunun bir simülasyon oyunu olduğunu bilerek ben de bu çok övülen oyunu almış ve denemiştim. Yıllar önceki tecrübeme kıyasla çok daha severek oynadığım bir oyun olmuştu Flight Simulator X. Üstelik artık üniversite sınavına hazırlanıyordum ve bu oyun da ciddi ciddi geçmişin tozlanmaya yüz tutmuş pilot olma arzusunu tekrar gün yüzüne çıkarıyordu. Böyle bir simülasyonla bile bu kadar eğlenebiliyorsam gerçeğini uçurmak ne kadar güzel olurdu kim bilir. Daha sonra farklı nedenlerle mühendisliğe yönelsem de eğitim hayatımı tamamlayıp iş hayatına geçtikten sonra bile zaman zaman pilotluk aklımı kurcalamaya devam etti. Hatta bir dönem Türk Hava Yolları'nın DLR sınavlarına girip bir aşamaya kadar da başarılı olmuş. Ancak o dönem memnun olduğum kariyerimden ve lisansüstü eğitimimden de vazgeçmeyi göze almamıştım. Ben de uçma hevesimi ara ara yükleyip farklı modlarla oynadığım Flight Simulator X ve daha da başarılı bulduğum X-Plane 11 gibi oyunlarla gideriyordum.
Ardından yanılmıyorsam 2019 yılında Flight Simulator 2020 duyuruldu. Yayınlanan gameplay görüntüleri gerçek olamayacak kadar güzel görünüyordu. Bu oyunlarda fotorealizme en çok yaklaşılan an olabilirdi. Tabi ben de hevesle beklemeye koyuldum 2020 yılında çıkacak bu oyunu. Üstelik Xbox Game Pass ile neredeyse ücretsiz de oynayabilecektim bu oyunu. Ancak acaba bilgisayarımın emektar GTX 1650'si bu oyunu oynamama yetebilecek miydi? En azından temiz bir görsellikle 30-40 FPS yakalasam yeterli olur diye düşünmüştüm. Oyun çıktı. Yorumlar gayet iyiydi. Ben de Game Pass sağ olsun hemen indirmeye başlamıştım. Yaklaşık 1,5 gün süren o 80 küsur GB'lık download'ı beklemeye koyulmuştum. Sonunda oyunu açtığımda ise tam bir hayal kırıklığı yaşadım. Evet, oyun düşük ayarlarda bile çok güzel görünüyordu. Ancak özellikle şehirlerde FPS'lerin 10-15'e kadar düşmesiyle oynanamayacak durumdaydı benim için. Ben de yeni bir ekran kartı alma bahane listeme bir madde daha ekledim sayesinde. Evet, bu oyunu çıktıktan bir süre sonra alabildiğim RTX 3060 Ti sayesinde sonradan gerçekten deneyimleme şansına eriştim. Önden söyleyeyim. PlayStation Exclusive oyunlarını saymazsak eğer 2020'de bu oyun benim Game of the Year adayım olabilir. Aslında oyundan da öte bir deneyim, bir teknoloji bu. Çünkü bu cloud computing denen bir teknolojinin mükemmel bir şekilde kullanıldığı ilk oyun. Peki nedir cloud computing ya da bulut bilişim? Özetle bu oyunda nasıl ki Google Earth'te dünyanın bir noktasına yaklaştıkça o bölgenin verileri internetten eş zamanlı olarak çekiliyor ve görüntü netleşiyorsa aynı mantıkla Flight Simulator 2020'de ya da resmi adıyla Flight Simulator'de dünyanın topografyası ve tamamı 3 boyutlu modellenen binalar da yine buluttan eş zamanlı olarak çekiliyor. Üstelik siz oyunda bunu hissetmiyorsunuz bile. Tabi önden bunun ne kadar büyük bir veri çektiğini hatırlatmakta fayda var. Dolayısıyla internetiniz eğer kotalıysa birkaç saat oyun deneyiminiz sonrasında bile kotanızın bittiğine şahit olabilirsiniz. Bu cloud computing'i ayarlardan kapatmak da mevcut ancak bu sefer de yeryüzünün ve binaların görüntü kalitesinin oldukça düştüğüne şahit olabilirsiniz. Oyunun yapımcısı Asobo Studio, dağıtıcı Microsoft'tan mali ve teknolojik her türlü desteği almış bu oyunda. Bu sayede Asobo'nun Bing Maps'in 2 petabyte'tan daha fazla bir veriye ulaşmasına ve bu cloud computing teknolojisini son tek kullanıcıya aktarmasına olanak sağlamış. Gelelim 3 boyutlu bina ve modellere. Bunun için de yine yenilikçi bir teknoloji kullanılmış. Dünya üzerindeki tüm 3 boyutlu modeller yine Bing Maps altyapısı üzerinden bir yapay zeka yardımıyla oluşturulmuş. Yapay zeka uydu görüntülerinin çekim açısı ve güneşin o anki konumu ile binaların oluşturduğu gölgeleri analiz etmiş ve ona göre bina yüksekliklerini çıkartarak mevcut yapıların görüntülerini 3 boyutlu olarak görselle kaplama olarak atamış.
Böylece oyundayken gerçekten ev ev, cadde cadde gerçeğe oldukça yakın bir 3 boyutlu modelleme ile karşılaşıyor insan ve hayran oluyorsunuz. Sadece binalar değil, bitki örtüsü ve ağaçlar da oldukça güzel modellenmiş durumda. Şehirlerde ise yollarda hareket halindeki araçlar, gece vakti binaların ve araçların yanan ışıkları sizi fotorealizme bir adım daha yaklaştıran detaylar. Bu bir uçak simülasyonu olmasına rağmen uçak ve havaalanı modellerine ancak geleceğim. Buradan yeryüzü modellemelerinin ne kadar iyi olduğunu bir kez daha anlayabilirsiniz. Özellikle siz de benim gibi Google Earth hastasıysanız, zaman zaman dünyanın herhangi bir yerine yaklaşıp o bölgenin mimarisi ve kültürü hakkında kendi kendinize varsayımlarda bulunmayı seviyorsanız, bu yeryüzü modellemeleri üzerinde gerçek zamanlı uçmak fazlasıyla yetecektir size. Uçaklarda Airbus A320, Boeing 747 ve Cessna eğitim uçakları gibi bir uçak simülasyonunda olması gereken tüm uçaklar var. Ancak X-Plane ve Flight Simulator X'e göre çeşit bir miktar daha az geldi bana. Yine de DLC ve modlarla birlikte bu çeşitlerin yükseleceğine şüphe yok. Havaalanları konusunda da yine belli başlı bazı havaalanları ince ince modellenmiş. Bunlar oyuna dünya haritası üzerinden kalkış ve iniş yeri seçtiğimiz ekranda yıldızlı olarak görünüyor zaten. Ancak bu modellenen havaalanları hariç yine yapay zeka tarafından modellenen dünya üzerindeki diğer 40 bine yakın havaalanı da mevcut bu oyunda. Bir Heathrow ya da JFK olmasa da çok kötü bir deneyim sunmuyor sizlere. Oyunda bir departure ve arrival noktası belirleyip istediğiniz saatte ve istediğiniz hava durumunda uçmakla birlikte live seçeneği ile yine cloud computing sayesinde canlı verileri çekebiliyor ve oyunu oynadığınız yerin o anki saatine, hava durumuna göre uçaklarınızı kullanabiliyorsunuz. Bu oyunla birlikte gelen bir başka özellik yine bush tripler. Bu bush trip rotaları ile Nevada, Patagonya ve Balkanlarda size sunulan özel rotalarda manzaraya doyabiliyorsunuz. Tutorial'larda yine olması gerektiği gibi iniş ve kalkışlar için farklı challenge'lar da mevcut oyunda. Gelelim oyunun kimilerine göre eksi olabilecek bazı yanlarına. Oyun bir simülasyon oyunu olsa da eski oyunlarına ya da X-Plane serilerine göre bir miktar daha arcade duruyor bu oyun. Yeni oyuncuları çekmek ya da oyunun hitap ettiği kesimi genişletmek için yapılmış olabilir. Yine de altimeter, throttle, flaps gibi klasik bazı terimleri bilmenizde yarar var. Kontroller oldukça rahat. Oyun size klavye hatta mouse ile bile oynamanıza izin verse de joystick kullanmanız deneyiminizi oldukça artıracaktır. Bir diğer eksi de tabii ki oyun istediği sistem gereksinimleri. Oyunun fiyatını konuşmaya gerek yok. Tek mantıklı ve en uygun seçenek oyuna Xbox Game Pass üzerinden sahip olmanız. Ama oyuna sahip olsanız da iyi bir deneyim için en azından bir RTX 2060, iyi bir işlemci ve 20-30 megabit üzeri kotasız bir internete sahip olmalısınız. Aksi takdirde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Tabii ülkemizde bu imkanlara aynı anda sahip olmanın oldukça zor olduğu düşünüldüğünde aslında bu büyük bir eksi oluyor.
Gelelim biraz da merak edilen diğer konuya. Dünyanın en güzel görünen ve fotorealizme en çok yaklaşan oyunlarından birinde Türkiye'miz nasıl olmuş? Bunun iki farklı cevabı var. Oyunu direkt yükler ve örneğin İstanbul üzerinde bir tura başlarsanız oyun sizi kesinlikle etkileyecektir. Ardından bir de New York, Londra gibi şehirler üzerinde turlar düzenlerseniz bu şehirlere nazaran ülkemizin şehir ve topografyasının daha az çaba harcandığını fark edeceksiniz. 3 boyutlu modellemeler her ne kadar yapay zeka tarafından büyük oranda gerçeğe yakın bir şekilde tasarlansa da bu en çok düz blok apartman ve binalar için geçerli. Bir stadyumda, sarayda, farklı mimariye sahip herhangi bir yapıda bu yapay zeka patlıyor maalesef. İşte burada örneğini verdiğim büyük metropol şehirlerde bu özel yapılar tek tek elle tasarlanmış durumda. Ancak İstanbul'da buna fazla uğraşılmamış. Tarihi Yarımada ve Levent bölgesinde birkaç yapı haricinde şehrin tamamı yapay zeka tarafından modellenmiş. Peki daha iyi görünen bir İstanbul ya da Türkiye için ne yapıyoruz? Tabii ki mod yüklüyoruz. Ve tekrar elden geçirilmiş onlarca yapıyı oyunumuza dahil edip fotorealizmin tadını çıkarıyoruz. Herkese iyi uçuşlar.